Arkadaşlar Ebrar'ın siparişleri gelmiş. Ebrar onlar ne anneciğim?
Kala.
Döner mi? Kola mı?
Kala.
Kim aldı sana, baba mı?
Ee.
Kim aldı? Baba.
Bu.
Teşekkür ettin mi babana sen?
Ee, bu kedi.
Arkadaşlar Ebrar teşekkür etmemiş babasına. Hadi gel babaya teşekkür etmeye gidelim hadi.
Ee.
Efendim?
Kala dedi.
Yine mi kola Ebrar?
Kala.
Bu kaçıncı bardak? Kaçıncı bardak? Doldurmayacağım artık sana, yeter.
Ama kala dedi.
Ya Ebrar yeter diyorum. O kadar çok içilmez kola anneciğim.
Batak batak dedi.
Bardağı mı doldurayım?
Batak.
Ben sana gel süt koyayım. Süt sağlıklı anneciğim, kola sağlıksız. Yeter, içme artık. Yeter, içme. İçme o kolayı artık.
Kala.
Ver, vermeyeceğim ben sana kolayı. Yok. Yok kola sana. Ebrar ne yapıyorsun sen? O kolayı neden ona boşalt? Anneciğim dökeceksin şimdi, öyle yapma. Bak yere... <gasps> Elini batırma o kolaya. Mikrop oldu o, şimdi nasıl içeceksin? Bak ellerin de kirlendi. Ya, içme onu artık, içme. Ebrar ne yapıyorsun sen o kolayı? <gasps> Yere dökmüşsün kolayı Ebrar, mahvettin yere. Mahvettin. Ben sana dedim dökeceksin değil mi? Yapma. Yapma öyle Ebrar. Nasıl çıkacak o şimdi?